Şanlıurfa Ziraat Mühendisleri Odası Başkanı Abdullah Melik, hasadına başlanan pamukla ilgili konuştu. Melik, üreticinin kazanması için destekleme miktarının değiştirilmesi gerektiğini vurguladı.
üç yıldır destekleme seksen kuruş seyrinde devam ediyor, bir türlü arttırılamadı ama üç yıldır Türkiye'de dolar yüzde elli dört artmış durumdadır. Yani çiftçi yine de yine de pamuktan, tarladan, araziden kopmamıştır. Bugün biz pamuğun en az desteklemesinin en az bir buçuk T L olması gerektiğini düşünüyoruz, savunuyoruz ve pamuk bir kilogram pamuğun da altı T L üzerinden satılması gerektiğini ve hükümetin de altı T L üzerinden fiyat açıklama yapması gerektiğini ve birlikleri bu konuda da destekleyip çiftçinin ürününü ticaretin eline bıraktırmamasını söylüyoruz, da, da, destekliyoruz biz.
Başkan Abdullah Melik, stratejik bir ürün olarak nitelendirdiği pamukta hasadın üzücü bir şekilde başladığını vurgularken, pamuk üretiminde maliyetlerin yüksek oluşu sebebiyle üretim alanlarının azaldığına dikkat çekti.
Dünyanın da ve Türkiye'de stratejik bir ürün olan pamuğun e, hasat sezonuna başlamış durumdayız. E, Ama maalesef e, üzücü bir şekilde başladık çünkü Urfa'da e, Türkiye pamuğunun yüzde ellisini e, üreten Şanlıurfa'da pamuk alanları yüzde altmış yüzde yetmiş daralmış durumda. Bunun en büyük nedenlerinden biri de maliyetlerin çok yüksek oluşu ve e, desteklemelerin üç yıldır arttırılmaması. E, Bizim yaptığımız hesaplamalara göre e, cazibe sulamasıyla yapılan sulama alanlarında pamuğun bir kilo pamuğun çiftçiye maliyeti dört bin beş yüz seksen T L'dir. Pompaj sulamalarla yapılan üretimin ise beş bin yüz T L'dir. Elektrik enerjisiyle yapılan sulamalarda ise beş bin beş yüz otuz T L'dir çiftçiye bir kilogram maliyetin. Sadece elektrik enerjisiyle üretilen e, pamukta e, çiftçinin e, enerjiye ödedik para en az en az yedi yüz T L e, civarında seyretmektedir ki bu da çiftçiyi ciddi anlamda sıkıntıya koymaktadır.